Bu sarayın en önemli, hayati öneme sahip noktasına doğru gidelim. Nereye mi? Her iki tarafı da her iki tarafı inişlerle olan bir tepenin acilen suya ihtiyacı var. Bu sarayın en önemli ihtiyacı su ihtiyacı. Ve buyurun su olan bölgeye doğru gidelim. Burası şu an benim yürümüş olduğum, hep beraber yürümüş olduğumuz yol. Bakın bu bir mermer. Tek parça bir mermer ve mermerde bir birleşim yok. Bu bir mermerin oyularak yapıldığı bir yol. Şimdi içeri giriş koridoru biraz uzun gibi. O yüzden duvardan atlayalım. Bakın duvarı geçtik. Şu an yine bir mermer bölgeye geldik. Burası mermer. İnanılmaz bir şey yapmışlar. Su mühendisleri, Urartu'nun su mühendisleri imkansızı başarmak gibi bir vazifeyi üstlenmişler. Zira Doğu Anadolu yılın büyük döneminde kurak, su yok. Ama buranın suya ihtiyacı var. Bakın bir mermer. Mermerde herhangi bir ekleme yok. Yani duvar olan mermer kısmı aşağıya zemine geldiğimiz zaman herhangi bir kıvrım yok. Bu bize şunu anlatıyor. Bakın burada da aynı. Bu bize şunu anlatıyor. Dev bir mermer bloğunun içi oyula oyula U biçiminde koridor yapılmış. Ardından içeriye daha da girilmiş ve bu girilen kısımlara Horasan harcına benzeyen harçlarla etrafı sıvanmış ve su depoları yapılmış. 4 tane içerisi, her birinin içi 20 tona yakın su alan ki işte 100 tonluk bir su haznesi var buranın. 20 tona yakın su haznesi olan 4 tane su kuyusundan bahsediyoruz. Bakın burada da bir kuyu var. Bahsettiğimiz dönem milattan önce 2800, 2900. Bugünden bahsetmiyorum. Bu teknoloji, mermeri bu hale getiren bu teknoloji günümüzden 2800 yıl evvel tamamen insan gücüne dayalı ve tamamen zekaya dayalı, mekaniğin ve makinanın çok az olduğu dönemlerden bahsediyoruz. Yapılaşma yapılmış ve insanlığın en önemli problemi olan su problemi. Burada da bir su kuyusu var. Bu da yaklaşık 20 ton su çeker durumda ve içeride dev bloklar var. Bu bloklar birazdan göreceğiz. Dolmabahçe Sarayı'nda, Yıldız Sarayı'nda, Beylerbeyi Sarayı'nda O günkü mimarın, Balyan kardeşlerin, 19. yüzyılın sonlarından bahsediyorum, ortalarından bahsediyorum. Balyan kardeşlerin yapmış olduğu, kullanmış olduğu Atatürk Havalimanı'nın bölgesinden alınan küfeki taşlarla, yani fosil taşlarla buraya suyu emen ama dışarıya vermeyen taşlarla su kuyuları yapmışlar. Bu 2800 sene evvel kullanılan bu taşı Balyan kardeşler 19. yüzyılın ortalarında Dolmabahçe'yi, Yıldız'ı Beylerbeyi yapmakta kullanmışlar. Bakın 2800 sene evvel, üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Bunu kırıyorsunuz ya, dev bir mermer blok. Mermer blok bu. Bunu kıra kıra, bakın burada bir ekleme noktası yok. Buraya bir yol yapıyorsunuz. Ve burada bir U biçiminde yolun daha da içini oyarak 4 tane su kuyusu yapıyorsunuz. 2800 sene evvel için bu benim söylemiş olduğum inanılmaz bir durum. Buraya girmek, Urartu'da en önemli madde buğday değil. Çünkü bakarsak zaten dört tarafımız tarla. Buğday değil. Ekili sebze meyve de değil. Peki ne? Bakın şu topraklara. Şöyle bir 360 derece dönelim. Bu toprakların en önemli ihtiyacı su. Ve burası su deposu. Yani bu devletin, bu krallığın, bu ilin en önemli ihtiyacı burada saklanıyor. Dolayısıyla buraya şöyle geçelim. Mermer bloğun diğer tarafına geçelim. Dolayısıyla buraya sadece üst düzey yetkililer girebiliyormuş. Buradan kapılarla su depolarına, su sarnıçlarına inilebiliyor. Burası merkezi koridor. 12 metre yüksekliğinde bir alan düşünün. Bir tavan 12 metre. Tam burada durun. Urartu Sarayı'nda bakın. Sağımda su depoları. İleride merkezi güvenlik güçleri, hizmetkarlar, hademeler. 12 metrelik bir duvar altında hemen şurada. Bakın dostlar. Kalenin surları. Surlardan hala kalıntılar var. Bu surlar 6 metreye kadar ulaşıyormuş. Demek ki piramidal bir biçimde aşağıdan yukarıya bakanlar hem kalenin içini hem surlarını görebiliyorlar. Milattan önce 764 tarihinde yapılan Urartu surlarının dış duvarları bunlar. Bu taraf saray. Şu an biz sarayın içindeyiz. Buralar tamamen sarayın dış güvenliğinden sorumlu askerlerin bulunduğu bölgeler ve nihayet bürokrasinin bulunduğu mermer koridora girdik.
2800 sene sonra bile bugün buradaki haşmet hala görünmektedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.